I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
He tamam kardeşim, sohbeti muhabbeti diyorsan tamam.
Ama şey yaparım he. Ama bundan sonra şey yaparım, ararım abi ben seni.
Tamam kardeşim, sen ne zaman istersen benim sana bir diye hizmetim var, biliyor musun?
Nedir abi?
Telefonla arıyorsun, market alışverişini ayağına getiriyorum konumuna.
Oo.
Sana bir.
Sana bir.
Aynen. Semek Yepeti ile beraber anlaşma yaptık.
<laughs>
Beço.
Efendim abi, iyi abi. Hayırlı olsun valla.
<laughs> Tamam bir sessiz kaldın da kardeşim.
Hayırlı işler abi. He.
Aynen. Semek Yepeti sana bir artık buraya da geldi. Sağlam market sana bir olarak getirttim. Telefondan arayarak şey yaparsın. Toplu alışverişlerini falan ayağına getir.
Gel bakayım.
Gel seni kızımla tanıştırayım.
Amına koyayım. 3 yaş, 5 yaş, 8 yaş oldu burası.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Rüşküçüm. Bak seni. Bak çiçekle tanış.
Bu kim lan?
Bu çiçek.
Böcek.
Selamun aleyküm.
Aleyküm değil, aleyküm değil, aleyküm. Düzgün söyle bakayım.
Bana ne, sen ne karışıyorsun lan puşt.
Senin olduğu burnunu
Aa,
Ne diyorsun lan sen?
kırar mısın lan? Abdülhey tut oğlum.
Abdülhey sus.
Baba bu kız kim?
Kız çiçek.
Be yarram, polise sikerimli konuşulur mu?
Polisin yanındayken
Ve şu ananı sikerim bak.
Eyvallah.
Çıkmayın bu kadar.
Buraya gel. Polisin yanındayken kaçmaya
Lan bu dal yarrak.
Oraya git, polisin dediğini yap. Aslanım.
Ananı sikerim bak.
Sen kimin anasını sikiyorsun lan?
Abdülhey tut.
Lan yavaş, ne oluyor?
Puh! Amına koyduğumun oğlu seni. Ah! Dayıya vurulur mu? Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim, biri kardeşime vuruyor. Amına
Dur lan dur, stop stop. Ne yapıyorsunuz lan?
Ha sen beni sahipsiz mi sandın?
Oğlum sen benim kardeşimi vuruyorsun bak, çok sinirlendim şu an ben.
Ne bu lan? Yarak. Özledim lan sizi.
Biz de seni özledik.
Sen kimsin amına koyayım? Coşku musun lan sen?
Abdülhey.
Sanırım benim. Kulak arkası.
Neden?
Psiki beceremedi bu polisler. Beceriksizin teki amına koyayım.
Hepsi böyle orospu çocuğu bunların.
Aynen. Benim Hüseyin de orospu çocuğu. Hiç sevmem amına koyayım. Evde zorla zorla kalıyor amına
Akrabalığınız mı var söyle.
Dayısıyım oğlum onu. Amına koyayım, akrabalık nedir? Dayısıyım.
Zıbap.
Zıbapmış. Ne oldu? Niye güldün? Ama ne oldu?
Ne olacak ya? Hiçbir şey olacak ya.
Zıbabuş. Goodbye.
Eyvallah.
Efendim ya?
Beni bekliyorsunuz lan tabii.
Üf göte bak.
Abi.
Efendim ha?
Ne yapıyorsun? Neredeydin? Uyuyor muydun?
Uyuyordum. Uf göte bak. Bak lan dalgana. Top.
Bileğim ağrıyor, şu bileğimi bandajlayayım ya. Eyvallah dayı. Krem var mı? Ağrı kremi.
Krem.
Oh kardeşim benim.
Pembe mi?
Ne yapıyorsun? Pembe mi? Renk körü müsün lan?
İyi ne yapayım? Özür dilerim. Gün ışığıyla alakalı bazı problemler var da benim.
Neredeydin lan sen dün?
Dün odaya siz yokken bazı değişiklikler yaptım. Bütün gün koltuk taşıdım. Ebem sikildi abi merdivenleri çıkartırken yoruldum. Birazcık daha uyuyakalmışım. Kusura bakma.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Vallahi biz de geldik, uçaktan indik falan. Vallahi uzun iş.
Orospu çocuğu nakliyeciler ha buraya kadar getirdiler. Ondan sonra beni taşıttım onlara.
Nasıl ya? Adamlar içeri kadar sok mahallenin başından bıraktılar.
Evet, orospu çocuğu.
Anasını sikeyim öyle nakliyecinin.
Nakliyecinin parasını az verdiyseniz olur öyle şeyler.
<laughs> Az mı ver pinti herif.
Ben vermedim.
Çok mu taşıdın, ne oldu Alper?
Dur bakayım. İki tane tekli koltuk, iki tane çiftli koltuk, iki tane yatak. Ondan sonra bir tane yatak üstü yani gibi şeyler. Masa sandalye falan onları saymıyorum. Hamal oldum hamal.
Aa, geçmiş olsun.
Sen de hepsini tek başına mı taşıdın?
Yok sağ olsun otelden birkaç arkadaş yardımcı oldular.
He, ben diyecektim çiftlik koltuğu nasıl taşıdın tek başına?
Ah.
İyi ki uzağım amına koyayım. Sevindim şu anda. Hangi motelde bu?
Ha burası bu odaya,
Ma.
Ha, ben burada kalmıyorum.
bütün bu odaya taşıdım.
Ben dayımın yanında kalıyorum.
Manga manga.
O yüzden mutluyum.
Öyle mi?
Tabii.
Senin yaş kaçtı? Hüseyin, Hüsam.
Ben 23 yaşındayım.
Vallahi mı?
Aynen. Sen kaç yaşındasın?
Abi ne lan?
Kaç yaşındasın?
Abi de lan önce.
Kaç yaşındasın?
Abi desene önce. Abinin abin sayılırım.
Ben bir tablete bak.
Pompalamasyon Hüso.
Sen sikiş makinesi misin Metro?
Vallahi öyle derler.
Darbeli matkap gibisin yani.
Vallahi öyle derler arkadaşlar.
Aslanım.
Hüseyin. Hüso. Ne oldu lan? <laughs>
Bir kapşonu çıkarsana.
Ha yok yok.
Sıcak oğlum ama.
Hemen sıcak onu.
Dur saçlarımı bağlayayım.
Gözlerime bak.
Bırak beni.
Hakim şöyle.
Bak bakayım şöyle.
Harbiden benzemişsin.
Aynısı lan.
Kim lan? Kime benzetiyorsunuz?
Yarrama.
Dur o yarrağı vurayım da. Vurayım mı? Dur oğlum bayılma lan, şaka yaptım.
Ne yapıyorsun manyak?
Korkuyorum. Teşekkür ederim. Animiş animiş. Yeni mi çıktın sen?
Çok güzel.
Yeni mi çıktın sen? Ananın am...
Şşş,
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ne dedi?
Bir şey demedim.
Bir şey demedi o. Bir şey demedi.
Bir şey yapacaktım da. Yok şimdi. Aynen Alper hadi bakalım.
Söyleyeyim mi?
Ne diyordun sen en son?
Al Cox arabastır.
Aa, evet size demek istedi bunu.
İyi bayramlar. Yani bizi bu kadar koruduğunuz kolladığınız için teşekkür etmek istiyorum.
Salak salak konuştuğun gibi hissettim ama.
Ne dedin az önce?
Ne? Bizi koruduğunuz için teşekkür ederim demek değil o.
Ne dedin ama onu söyle bir daha.
Bir daha söyle bakayım.
Basters.
Evet.
Tamam şu arkadaşı bir aşağı alalım biz de.
Bir T sorgu mu?
Bastıralım değil mi?
3 numaralı hücreyi hazırlattım ben.
Ne?
Gel bakalım Alper.
Abi ben ne dedim size?
Alper misafir, daha misafir edecekler işte seni 2 dakika.
Bir şey demedim Alkastura basturs yapacağız sana. Gel bakalım aşağı.
Oğlum sen onların bayramını kutluyorsun, o da senin bayramını kutlayacaklar, bu kadar basit.
Şeker vereceğiz sana aşağıda, gel bakalım.
Hadi bakalım.
Aşağıda minare var biliyor musun?
Hadi bakayım indireyim sana aşağıda.
Ha, atlayacağız beraber. Canavar.
Söyletmiş buna bu
İyi seni sormalı. Bunu polislerin suratına söyle.
Buraya, beni takip et.
İyi demiş miyim? Nereye gidiyoruz?
Güzel demişsin. Sorgunu alacağım ya.
Tamam.
Oğlum taşak mı geçiyorsun lan bizden?
Bana bir tane şey verir misiniz? Tabela elimde tutayım.
Ha, tabela mı? Nasıl olsun?
Bir dakika dur bir dakika bir dakika dur.
Kısa uzun.
Dur hep bunu yapmak istemişimdir. Ay dur bu. Şunu bir uzatır mısın oradakini bana? Nerede bu? Ha.
Emin misin? Uzatayım mı?
Evet. Çek. Çek çek. Na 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 na
Şimdi Beşocuğum. Beşocuğum bir saniye. Sorgu başladı lütfen.
Tabii.
Şimdi bu adama sen mi öğrettin bunu?
Hayır.
Hı? Bak her yalan söylediğinde bir adım daha yaklaşacağım sana.
Evet.
Haberin olsun.
Evet.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsun?
Çok sıcak oldu burası.
Ha?
Ne demek ama bayram işte sizi yani bize yaptığınız vazifelerden Nutkum tutuldu.
Terbiyesiz adam.
<laughs> Yemin ederim Google'dan gördüm. Google Play Store sorumludur bu söylediklerimden. O yüzden hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. Şey.
Sen niye ağladın ya? Ne oldu?
Şuraya da ısırmasın.
Ya niye ağladın? Neyin var?
Yok bir şey.
Ya söyle yardım edeyim.
O yüzden ben de öyle gördüm internette dedim o da sen de vardın yanımda Hüso.
Neyde vardım neyde?
Şeyi öğretirken şeyi.
Yürü gidelim lan yürü.
Aa, helvacı gel bakayım buraya.
Yok.
O da vardı. Ona da sen geç bakayım ortaya, sen geç şimdi.
Hayır benim hiçbir alakam yok.
Helvacı.
Ortaya geçer misin? Çavuşum.
Hiçbir
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma